Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayır, olmaz.
Ay ne güzel olur, ben onunla yatayım bir. Teyzenin rahatını bozmayak. Ben burada yatayım, sen teyzeyle içeride yat.
Yok hayır ben içeride yatacağım.
Şura rahat değil ben. Tamam üçümüz yatak o zaman. Yorgan sereceğim buraya. Ben o zaman yattım da yatamam.
Ya, ben içeride yatacağım. Çok güzel olur bir kere içeride yat.
İçeri rahat çok güzel. Osmaniye'de yatağım dedi.
Çocuğu ne var?
Sen kimsin? Niye bağırıyorsun? Akşam akşam.
Aferin kızıma.
Akıllı çocuk.
Küçük çocuk olanlar ya memur. Bunlar da.
Tuvalete bakacağım şimdi.
Elini yıkamıyor mu? Elini sil onu.
Ya.
Sildim sildim.
Yıkamayacağım. Burada yokmuş bir şey ya. Evin ne kadar küçük senin. Ay ıslak burası.
Bilmiyorum, geçen gün arkadaş geldi alışmış ya.
Ay bu ne ya? Çok küçük.
İyi ve hep böyle. Geçen şuraya gittim.
Aa.
Orada
Aa. Ay burayı ıslatmış birisi.
Banyoda kendi.
Ayağım ıslandı.
Tamam çorabımı çıkar. Teyze sana küçük terlik aldı biliyor musun?
Hani?
Banyoda o. Banyoda anne.
Niye banyo koydun? Niye banyo?
Banyoda var mı? Küçük terlik.
Aha. Gördüm.
Beren gel yemek yiyeceğiz ha, bak beni sinir etme.
Bak. Anne bak gördüm.
Kız onunla buraya gelme onunla.
Ya. Ben burada giyeceğim.
Onunla buraya geliyor.
Banyoda değil.
Tamam giy hadi giy.
Kirli de kimse giymiyor.
Tamam giy hadi. Ne tatlıymış o.
Çok tatlı. Abla böyle bir de. Evet arkadaşlar.
Şu bereni yeter mi? Şu berenin ha.
Şimdi sen...
Onu alsam tatlı.
<laughs>
Beren gel yemeğini ye, yarın yoksa hiçbir yere götürmem ben seni.
Tamam geliyorum yemeğe. Arkadaşlar benim yemeğe gitmem lazım. Teyze senin telefonun nerede? Senin telefonuna bakacağım ve neler varmış.
Ya otur yemeğini ye şimdi.
Mış. Ya abi yeter.
Ya hadi yemeğini ye, yemeğini ye.
Neyse bay bay arkadaşlar.